İyi akşamlar. Ne yazık ki rezillik ve iğrençlik, daha doğrusu lağım borusu patladı. Patladığı için de ortaya dökülen, saçılanlar mide bulandırıcı ve her geçen gün yenileri ekleniyor. Epstein rezilliğinin üstüne bugün tekrar sosyal medya, Amerikan sosyal medyasında çok ilginç bir paylaşım yapıldı. Bakın, Spirit Cooking diye bir şey, yani ruh pişirme ayini. Peki bununla ilgisi ne? Aslında bir dönem Türkiye'ye davet edilen, dünyaca ünlü sanatçı olarak kabul edilen bir isimle ilgili. Peki bu isim kim? Tabii ki Marina Abramovic. Evet, çok tartışmaları var. Sanat üzerine işte performanslarını beden olarak sergileyen ama yapmış olduğu uygulamalar ve verdiği davetlerdeki fotoğraflar ortaya saçıldı. Ve gene aynı isimleri görüyoruz. Kimleri görüyoruz biliyor musunuz? Eski ABD başkanlarını, yani ABD başkanlarını, Clinton'lar her yerde varlar. Ünlü Hollywood ünlülerine, bunların hepsinin filmlerini seyredip hayran olduğunuz isimler ve iş adamları. İğrençlik o kadar üst boyuta taşınmış ki maalesef yaşananlar mide bulandırıcı. Şimdi fotoğrafları da size olabildiğince gösteriyorum ancak onları bazen bantlamak zorunda kalıyorum. Çünkü aksi takdirde YouTube yayına izin vermeyecek. İşte görseller rahatsız edici olduğu için olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Bakın. Şimdi 2016 yılında bir davet veriyor bu hanımefendi. Kendisi 77 yaşında, gördüğünüz gibi 77 yaşında göstermiyor. Artık bunun sebebi o malum, hani bir takım, şimdi çok dikkatli dil kullanıyorum, şeyler yüzünden mi, bazı kanlar yüzünden mi, şeylerle ilgili, onları içip mi kendi gençliğini koruyor? Çünkü Tom Cruise'dan tutun işte Angelina Jolie'ye kadar adı geçen bir dizi ismin böyle bir şey yaptığı, Türkiye'de de buna benzer bir şeyler yapıldığı yönünde iddialar havalarda uçuşuyor. Şimdi bu 2016'da verdiği davette çok ilginç, şöyle bir sloganla ortaya çıkmıştı. Diyor ki sabah kabuslarınızın üzerine, yiyeceğinizin üzerine diyor aslında, kanlı bir et parçasının üzerine idrarınızı yapın ve hemen ardından da işte bir sperm, erkek spermi serpin ve yiyin, bu ruhsal bağlantınızı güçlendirecek. Peki bunu yaparken o davette neler gördük? Tabii kullanılan manken kullanılmış durumda. İç organları yarılmış, iç organlarından insanlar büyük işte palalarla ya da ne bileyim büyük bıçaklarla kesip parça parça yiyorlar. Kullanılanlar et aslında, hayvan eti ama o mankenlerin üzerine yerleştirilmiş. İşte çocuk görüntüleri var maalesef.
Hatta bu kesenler arasında çıplak insanlar var. Yani sonuçta çıplak erkekleri görüyorsunuz. Çıplak kadınlar da var. Maalesef yayınlayamıyorum. Ve daha sonra da orada bir takım işte benzeri ritüeller yapılmış durumda. Yani çok anlatması çok zor bunları. Bunları anlattığımızda bunlar gerçek olduğu halde engel gelecek. O yüzden çok dikkatli bir dil kullanmaya çalışıyorum. Asıl olay şu. Epstein'ın rezillikler dizisi artık gittikçe ortaya yayılmaya başladı. Aslında bunun olayı bakın bugün şeyin de ortaya gelmesi, PeakD denen bir Amerikan sitesi yayınladı bunu. PeakD denen Amerikan sitesinde çok detaylar anlatılıyor. Ben size kısaca orayı okuyayım ama neler oluyor diye bir soru sorabilirsiniz bana. Ben şöyle söyleyeyim. Küreselciler bağırsaklarını temizliyor. Bakın, küreselciler bağırsaklarını temizliyor. Artık rezillikleri o kadar diz boyu oldu ki, o kadar ortaya çıktı ki bu bağırsaklarını temizleme gereği duydular. Peki bu bağırsaklarda ne var? İşte Bill Gates'ten tutun, Bill Clinton ailesinden Obama'ya kadar uzanan, Trump'a kadar uzanan, Trump'ın da adı geçiyor. Ve işte aynı şekilde gene Biden ve oğlunun adı geçiyor. O kadar ünlüler var ki bütün Hollywood ünlüleri, yani aklınıza gelen kim varsa belki de hayran olduğunuz isimlerin dahil olduğu maalesef bir sapkınlık hastalığı, daha doğru bir sapkınlık almış başını gitmiş ama bunlar yeni patlıyor. Aslında hiç de yeni değil. Unutmayın, 1972 yılında Google'a girin, göreceksiniz. Rothschild ailesi Fransa yakınlarındaki, daha doğrusu Paris yakınlarındaki bir şatoda buna benzer bir ritüel yapmışlardı. O ritüelde de aynı şekilde işte çocuk mankenler kullanılmış, işte sağa solu yarılmış, onların içinden yemek yiyen insanlar görülmüştü. O zaman ne olduğu anlaşılmamıştı. Rothschild ailesinin niye böyle bir mesaj verdiği, daha tam hani bu tür ritüellerin açığa çıkmadığı zamanlardı. Ama şimdi baktığımız zaman ta o günlerden bugünlerin neler olacağına dair bütün ipuçlarını vermişler. Unutmayalım, biz bunları seneler önce yayınladığımızda, o malum çocuk kanlarını falan yayınladığımızda bize uyduruyorsun, komplo teorisyeni diyenler hala bu ülkede yaşıyor. Onlar da bu bağırsakların kalıntıları, Türkiye'deki temsilcileri. Nasıl dünyadaki bu ünlü isimler artık bir şekilde bir dışkı gibi dışarı atılıyorsa Türkiye'dekiler de atılacak. Dediğim gibi küreselciler bir bağırsak temizliğine giriştiler. Çünkü başka türlü kitlelerin gözünde inanırlığını kaybettiler. Ki düşünün, Bill Gates'in 28 defa Epstein'in adasını ziyaret ettiğini düşünecek olursak, yani Clinton'ların defalarca gittiğini, Obama'nın defalarca gittiğini, yani ben belli isimler üzerinden gidiyorum. O kadar çok isim var ki binlerce kere giden var, yüzlerce kere giden var ve hepsi tam bir rezillikler dizisi olarak ortaya çıkıyor. Peki şimdi bu Marina Abramovic ismini duymuşsunuzdur. Bir ara Türkiye'ye de geliyordu. Bir protesto dalgası olunca galiba iptal oldu. Benzeri bir şey. Hakkında çok büyük iddialar var. Yani pedofili, çocuk şeyi, işte benzeri olaylarla ilgili. O yüzden ne olduğunu bilemiyoruz. Ancak bakın bu dediğim gibi Peak D denen bir Amerikan sitesi. Türkiye ile alakası yok. Şöyle diyor, diyor ki yürek parçalayıcı performansları gizli ritüelleriyle tanınan Marina Abramovic bir etkinlik ve ritüel merkezidir. Ritüelin kendisini ibadet sırasında yemeğini tüketmeden önce gerçekleştirilen eski bir okült ritüelden almaktadır ve buna inanmaktadır. Bunu da hiçbir zaman saklamamaktadır. Eğer tek başına yapmış olsaydı sorun yoktu, kendi sorunu, ama kitleleri etkileyen bir o şeye girdiği için, etkinliğe girdiği için burada çok büyük sorun var diyor. Ve şöyle diyor, bakın detaylar mide bulandırıcı aslında. Diyor ki bu ritüel dini toplantılarda tüketilen hafif kekli gofretlerin pişirilmesi sırasında gerçekleştirilir. Ancak keskin malzemeler, bal, yağ ve maalesef kadınların adet kanı kullanılıyor diyor. Maalesef ben ekliyorum, burada öyle bir şey demiyor. Bal, yağ, adet kanı ve erkek spermi. Bunların hepsi birbiriyle karıştırılıyor. Hepsi bu malzemelerin üzerine dökülüyor. İşte oraya serilen mankenlerin üzerinden kesilerek yeniyor. Ve bunun sebebi de şuymuş: Tanrı'yla aralarındaki birliği sembolize etmeyi ve bağlantıyı güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Temeli de diyor hermetizme dayanmaktadır. Hermetizmi çok iyi araştırmak gerekir. Temelinde gerçekten bu ritüel var mı? Tam bilemiyorum. Yani hermetizm çok karmaşık bir öğreti. Ta antik çağın öncesine dayanıyor. Bilemiyoruz neyin ne olduğunu. Antik çağ dönemine dayanıyor. Ama ışık pastası adını verdikleri bu tatlıların üzerine serkilen biraz önceki iğrenç karışım insanla Tanrı arasındaki kutsal bağ gerçekleştirip dileklerinizin daha doğrusu gerçek olmasını sağlıyormuş. Marina için şöyle diyor. Manevi dünyayı maddi dünyaya bağlamak için bunu yaptığını iddia ediyor diyor. Bir araç olarak da insan kanına çok benzeyen, insan kanı bulamadığı zaman domuz kanı kullandığı Açıkladı diyor. Tabii ki insan kanı kullandığını söyleyemez. Bu sanatın ya da ritüelin amacı diyor, maddeyi ruhlar tarafından yenebilecek bir enerjiye dönüştürmek. Marina şöyle düşünüyormuş, şöyle açıklama yapmış. Zihin artık sağlam değil, insanların zihni. Işık, ses ve duygu biçiminde sürdürülmesi için bu tür bir inancın peşinden gitmemiz gerekiyor. Bunu da yapıyorum demiş. Bunun benzerini aslında Epstein'ın o malum adasında bir ton buna benzer sapık ritüellerin yapıldığını ve artık hepsinin ortaya saçıldığını da biliyoruz. İkisi birbiriyle çok ayrı değil. Biri sanat adına yapılmış, diğeri bildiğiniz işte iğrençlik adına yapılmış. Ama gördüğümüz kadarıyla dünyada bugün örnek alıp haberlerde dinlediğiniz, açıklamalarını dinlediğiniz birçok sapığın, dünyayı yöneten birçok sapığın aslında bizim dünya ile ilgili, bizim hayatlarımızla ilgili karar aldıklarını da maalesef görmüş durumdayız. Dünya gerçekten bir ifşa dönemine girdi. Bu ifşa dediğim gibi bir kısmı ilahi bir ifşa, ister istemez ortaya çıkan, diğeri de küreselcilerin korkudan kendi adamlarını yemeye başladığı bir sürece girdik ki bunların başında Bill Gates geliyor. Bill Gates'le ilgili 28 defa o adayı ziyaret ettiği, işte Marina'ya da bir şekilde gidip geldiği yönünde çok ciddi iddialar var. Zaten kanıtlar var. Bunlar ayrıca şeyde Amerikan mahkemesinde duruyor o belgeler ve Bill Gates'in de artık belli ki ipi çekilmiş durumda. Onun yerine bakalım kimi getirecekler. Bugüne kadar Bill Gates üzerinden insanları kandırmışlardı. Bakalım yeni isim kim olacak? Tabii ki sırada olan isimler arasında Biden ailesinin adı çok geçiyor. Obama, Bill Clinton, bunlar zaten çöpe gitmiş isimler. Ama yine de devamlı gündemdeler. Karı koca birlikte gündemdeler. Karı kocanın hep birlikte sapık oldukları bir dünyaya doğru gidiyoruz. Ne yazık ki. Şöyle bakın, o gecelerde şöyle bir şeyler varmış. Diyor ki kekler geceyi bitiremeyecek kadar muhafazakardı. Bir katılımcının anlattığı. Tatlı misafirlerin eğlenmesi için oyulmuş, Abramovich'in bedeni şekline sokulmuş kadın şeyleri, bedenleri, mankenleri ama Abramovich'in bedeni şeklinde ortaya çıkıyor ve insanlar kalabalığın arasında kadına yönelik çığlık, şiddet konusunda daha önceleri gerçek hayatta çığlık atanlar orada bir kadının bedenini parçalamaktan büyük keyif alıyorlardı. Bunlar bildiğiniz bizim önümüzde insan hakları, kadın hakları diye konuşan, hatta bir kısmı feminist olan sapıklar. Dünyanın nereden nereye kadar geldiğini hep birlikte görüyoruz. <clears throat> Bakın hatta şöyle bir şey var. Bir dönem John Podesta'nın erkek kardeşi Tony'ye bir de şey gönderilmiş, işte bir katılıp katılmayacağına dair e-posta gönderilmiş ve ruhani akşam yemeğinde kendisini beklediğini özellikle söylemiş ve bu ritüel sırasında çok şeyler hissedeceğini ve işte yukarıyla bağlantı kuracağı nedeniyle bir takım açıklamalar yapmış. Tabii ki işte alkol ve benzeri şeylerin de olduğu diyor, bir takım uyuşturucuların kullanıldığı ve en sonunda sapkın birçok satanist şeylerin yapıldığı yönünde açıklamalar var. Şimdi bunlar tabii ki Amerikan sitesinin yazdıkları. Başka neler var? Epstein'le ilgili inanılmaz bir liste var. Binlerce kişinin adı yer alıyor. Burada dediğim gibi sadece Amerikalılar, İngilizler değil ki Buckingham Sarayı'nın büyük biçimde yer aldığı, Buckingham Sarayı'nda bir takım rezilliklerin de yer aldığı yönünde çok ciddi kanıtlar var. Hatta bir tane de video var, yayınlayabilirsem yayınlayacağım onu. Maalesef çok inanılmaz bir olayla karşı karşıyayız. Bu durumda şöyle bir soru sorulabilir. Kime güveneceğiz? Hangi isme güveneceğiz? Hangi devlete güveneceğiz? Hiçbirine güvenmeyeceğiz. Bu kadar basit. Yani demek ki bu dünyayı yönetenler, yönettiğini iddia edenler aslında birer sapık ve sapkın kişiliklerden ibaret. Böyle bir sapkın kişiliklerin yönettiği dünyada da şu an gördüğünüz gibi katliamlar, savaşlar ve maalesef ardı ardına sürecek, belki de büyük dünya savaşına gidecek bir süreci yaşamak kaçınılmaz olacak. Bunların hiçbiri ama hiçbiri kendisinden bilimsiz, bağımsız bir şey değil. Bunların hepsi küresel yapılanmanın, küresel canavarların rezilliklerinin ortaya dökülmesi. Peki devletler bu konuda ne yapacak? Devletlerin tıkı çıkmıyor bu konuda. Hiç kimseden en ufak bir tepki göremiyoruz, hiçbir devletten. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorlar. Onu da bırakın. Bugün Türk medyasından yola çıkalım. Aslında yabancı medyada da öyle, ulusal medyalarda. Bu konuyla ilgili bir tek haber göremiyorsunuz. Bir tek haber göremiyorsunuz. Sanki bir el toplu halde her şeyi susturdu. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar.